Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün humus var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde haşladığımız iki su bardağı nohudun tek tek kabuklarını soyuyoruz. Evet, nohutlarımızın hepsinin kabuklarını soyduk. Şimdi tek yapmamız gereken nohutlarımızla burada gördüğünüz malzemelerin hepsini robotta birleştirmek. Öncesinde nohutlarımı robota alıyorum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Yine bir çay bardağı tahinim var, onu ekliyorum. iki limon suyu var, o da yaklaşık bir çay bardağı kadar yapıyor. Onu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kimyon kullanıyorum. Kimyon humusa çok yakışıyor. Miktarını siz belirleyin ama bol kullanırsanız çok çok lezzetli olur. Ve iki diş sarımsak kullanacağım. Sarımsaklarımı şöyle kabaca doğrayıp robotumun içine atıyorum. Son olarak tuzumu ilave ediyorum. Ve şimdi robotumun ağzını kapatıyorum. Ve bütün bu malzemeler pürüzsüz bir kıvam alana kadar robottan geçiriyorum. Evet, hepsi bu kadar. Humusumuz hazır. Hadi şimdi bir de servisini yapalım. Humusun kıvamını görüyorsunuz. İsterseniz içindeki nohudu biraz daha tane tane bırakabilirsiniz. Ya da bundan daha ince robotta öğütebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Evet, bütün humusu servis tabağına aktardım. Şöyle bir kaşık yardımıyla kenarından biraz ne derler oyuk açıyorum. Biraz da şöyle ortasını açıyorum. Bu kısımlara istediğiniz malzemeleri yerleştirebilir, istediğiniz baharatları ekebilirsiniz. Şimdi ben ayırdığım nohutlardan birazını şöyle ortasına koyacağım. Birazını da kenarlarına dağıtacağım. Ve üzerini biraz kırmızı toz biberle süsleyeceğim.
Ve son olarak da biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Evet, humusumuz hazır. Bu kadar basit ve bu kadar da lezzetli başka bir meze sanırım yok. Hadi şimdi bir de tadına bakalım. Sıra geldi işin en güzel kısmına ve tabii ki tadına bakmaya. Tam kıvamında, tam olması gerektiği gibi. Akışkanlığı, lezzeti, baharatının kıvamı, yağının, tahininin kıvamı çok çok güzel. Tabii bunları siz dilediğiniz gibi damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Ama benim ölçülerimde kullanırsanız çok güzel bir sonuç alırsınız. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram sayfamıza ve YouTube kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.